Bu yol bittiği zaman A V M'ler bile zorlanacak. Burası A V M'ler de geçecek.
İşte bu anlayışla çıktığımız yolda kimsenin cesaret edemediğine cesaret ederek açık alışveriş merkezi görünümüyle İzmit'in çehresini değiştirecek ve İzmit'e katkı sağlayacak olan Fethiye Caddesi yenileme projesine tüm zorluklara rağmen başladık. yirmi yıldır dokunulmayan Fethiye Caddesi'nde çalışmalarımızı hem esnafı hem de vatandaşlarımızı mağdur etmeden titizlikle yürüttük. Altyapı çalışmalarımızı tamamladık. Üst yapı çalışmalarımızda da uzun yıllar kullanılacak, dayanıklı ve estetik açıdan mükemmel olan doğal taşlar kullandık. Artık çok yakında Fethiye Caddemizi tamamen bitirmiş olacağız.